Bizlere kendimizi ifade edebilme imkanı sunan Sayın İl Başkanımız Hikmet Saatçi nezdinde partimizin tüm kademelerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sözlerime başlamadan önce altı Şubat tarihinde gerçekleşen, hepimizi de derinden etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremde binlerce canlarımızı kaybettik. Hala acılarını yüreğimizde taşıyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Deprem elbette ülkemizin bir gerçeği olarak ne zaman ve ne şekilde gerçekleşeceği öngörülemeyen zor bir olaydır. Ancak insan hayatını öncelemeyen, bilime kulak vermeyen, afet sonrasını koordine edemeyecek durumdaysanız işte deprem ülkemiz için birinci derece beka sorunu haline gelir. Afet sonrasında duyarlı vatandaşlarımızın hızlı koordinesi, mütekabiliyeti yüksek belediyelerimiz ve birçok kamu kurum ve kuruluşlarıyla yaralarımızı sarmaya çalıştık. Allah bir daha milletimize böyle acılar yaşatmasın efendim. Efendim ben Kaan Vardarlı, yirmi altı yaşında Aydın doğumlu ve evliyim. Mimarlık mesleğimi ve sosyal yaşantımı Efeler ilçemizde gerçekleştiriyorum. Her ne kadar genç bir kardeşiniz de olsam, aday adaylarımız içerisinde en gençleri benim. Ancak siyasi mazim epey bir derin. Ortaokul yıllarında seçim süreçlerince sırt çantamdan partimizin seçim broşürlerini hiç asırma, hiç bırakmadığımdan tutun da Halkçı Liseler Kurucu İl Başkanlığı, partimizin öz gücü olan gençlik kollarımızın her kademesi, her türlü sandık ve saha sorumluluğu, Genç Aydınlar Üniversiteli Gençlik Platformu, İstanbul ve Marmara sorumluluğu, A D D Yönetim Kurulu, üyeliği ve çeşitli dernekler ve S T K'larda yer aldım. Hiçbir zaman mücadele etmekten ve sorumluluk almaktan geri kalmadım. Bugün de şehrin birikimlerini bilen, ülkesinin geleceğini düşünen ve dünyayı tanıyan kardeşiniz olarak asıl olan sizleri temsil etmek, kararlılık ve cesaret göstermek için milletvekilliği aday adaylığı başvurusunda bulundum. Biz gençlere Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında çok büyük görev ve sorumluluklar düşürüyor. İnanın bu bilinçle hareket ediyorum. Efendim Tıbbiyeli Hikmet Sivas Kongresi'nde mandacılığa karşı olduğunda, tam bağımsız Türkiye'yi savunduğunda henüz on dokuz yaşındaydı. Hasan Tahsin İzmir'de düşman işgalci kuvvetlerine karşı ilk kurşunu sıktığında henüz otuz yaşında bir gazeteciydi. Ülkenin tam bağımsızlığı için idam sehpasına hiçbir geri durmadan emin adımlarla ilerlerken Deniz Gezmiş yirmi beş yaşındaydı. Ali İsmail Korkmaz düşüncelerini ifade etmek için sokağa çıktığında dövülerek öldürüldüğünde on dokuz yaşındaydı.
Ve ben bugün iki bin yirmi üç Türkiye'sinde kendisini ülkesinin birliği ve bütünlüğüne adayan kardeşiniz olarak şunu dile getirmeliyim. on altı Nisan iki bin on yedi referandumun neticesinde yaklaşık yüz elli yıllık bir anayasa geleneğimiz hiçe sayıldı. Güçler ayrılığı ilkesi ne yazık ki göz ardı edildi. Denge ve denetleme ihtiyaç duyulmadı. Kararlar bir kişinin bir kişinin iki dudağı arasına endekslendi. Bakın burası çok önemli. Ekonomideki istikrarı artık gözlerdeki ışıltıdan anlamamızı bekliyorlar. Hukukun üstünlüğünü değil, üstünlerin hukukunu gözeteri olmuşlar. Hal böyleyken asıl olan tarihimizin en geniş mutabakatını oluşturan Millet İttifakımızın tam bir bütünlükle oluşturduğu güçlendirilmiş parlamenter sistemin Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde hayata geçirmek için Türkiye Millet Meclisi'nde imkan ortaya koymak için ben de varım. Cumhuriyetimizin tüm kazanımlarını kaybeden ve zamanı geri almak için, gençliğimizi geri almak için adayım. Gençliğe hitap eden hani diyor ya, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek için adayım. Mülakatta elediğiniz gençler, açlık sınırının altına mahkum ettiğiniz insanlar, göz ardı ettiğiniz emekliler ve en önemlisi fırsat eşitliğini yok ettiğiniz insanlar için adayım. Ben en az oy aldığımız mahallelerde çalışıp partimizi birinci parti yapmak için adayım. Ben kökleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne dayanan partimizin ve Cumhurbaşkanımız öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında yeniden üreten çağın uygar medeniyetler seviyesini yakalamış barış ve huzurun temini olmak için adayım. yirmi yıllık keyfiliğe son vermek için adayım. yedi yüz seksen üç bin üç yüz elli altı kilometre kare vatan toprağı içerisinde karıncaya varıncaya kadar arkadaşlar sorumluluğunu almak ve üstlenmek için adayım. Şunu da emniyetle dile getirmeliyim. Evet, listede olalım olmayalım hiç önemli değil. Ben yine sokakta, kahvede, meydanlarda olacağım. Çünkü ben artık on dört Mayıs akşamı partimizi birinci parti yapmak, Çankaya Köşkü'ne de on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu göndermek için adayım. Hep birlikte el ele kol kola bunu başaracağız. El ele kol kola. Büyük şair Nazım'ın da dediği gibi dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e kısrak başı gibi uzanan bu hasret bizim, bu memleket bizim. Kaçarı yok. seksen dört milyon bir ve beraberiz. Bunu başaracağız.